Açık giyinmenin garip tarihi. 18. yüzyılda yapılan portrelerde göğüs dekolteleri aslında sadece iki kadın grubu için kabul edilebilirdi: metresler ve fahişeler. O dönem giysiler o kadar kapalıydı ki bırakın bacakları, kadınların boyunları bile açıkta değildi. Avrupa'daki papazlar 1913'lerde V şeklinde yakalara sahip elbiseler moda olduğunda şok oldular. Roma Katolik piskoposları bu modaya karşı mektuplar kaleme aldılar. Mektuplarda bu tür kıyafetlerin nazik, kibar kadınları sıradan fahişeler gibi gösterdiğine dikkat çekiliyordu. 1919'lara gelindiğinde etekler kısalmaya başladı, kadınların ayak bilekleri artık görünür haldeydi. 1920'de ise Yunan tarzı yeni bir trend, kadınların daha önce örtülü olan kol ve bacaklarını açığa çıkardı. Bunun üzerine Vatikan aynı yıl bir bildiri yayınladı. Katolik kadınların modadaki ahlaksızlığa karşı durma zamanı gelmişti. 1921'de 10.000 kadın moda uğruna ahlak sınırlarını aşmamak için taahhütname imzaladı. Başlatılan mektup kampanyasında, mağazaların kadınların çıplak kol ve bacaklarını gösterdiği katalogları dağıtmayı bırakması istendi. Çünkü kapalı giyinmek 1920'lere kadar aile şerefi ve nezaketin bir işareti olarak görülürdü. Kadınların zamanla pantolon giymeye başlaması o dönem tek kelimeyle skandaldı. Bu tarz son derecede erkeksi olarak değerlendirildi. Mini etek 1960'larda ortaya çıktığında Parisli modacı Coco Chanel bile giysiyi tamamen iğrenç olarak tanımladı. Bazı Avrupa ülkeleri, mini eteklerin tecavüzcülere davetiye çıkardığını belirterek kamusal alanda giyilmesini yasakladı. 1966'da New York'taki bir mağazaya asılmış mini etek karşıtı bu tabelada, "Etekler daha da yükselirse, onu kemer olarak kullanabilirsiniz" yazıyordu. O dönem ahlak dışı görülen mini eteklere o derece tepki vardı ki, birçok kadın bir araya gelerek 1966'da İngiliz Mini Etekleri Koruma Derneği'ni kurdu.